Kesersin sen orasını ya, ben bilirim.
Tamam hayır, baştan çekiyorum şimdi. Ora, orası yok.
Çek. Çek.
<laughs> Orası iptal abi.
Bak Bülent çok kötü bak. Yani gerçekten kötü.
Ama abi bak sıkıntı sende. Ya böyle iki buçukla ya ta, devam etsen şeyi kovaladın. Double'ı mable'ı kovaladın sen yani.
Bir dakika ya. İki buçukta devam etsem. Kardeşim akşam o makinede dokuz saat oyun oynadım. Bak üçte girdim, on ikide çıktım buradan.
Tamam.
dokuz saat oyun oynadım.
Ee,
on, on beş bin lira para ve geldi burada bunun arkasındaki makineye iki buçuk lira yirmi iki bin majör attı.
işte bak bak ha. Bak şimdi benim dediğimi yavaş yavaş anlıyorsun.
Ha biz enayiyiz yani. on iki buçuk oynadığımızda ya da yirmi beş oynadığımızda gelip iki buçuk liraya majör atacak.
Enayi değil. Hayır zaten alacağını aldın bir daha. Ya alacağını aldın zaten. Gel iki buçuk iki buçuk bunların şey peşine düş yani. Anlamıyor ki. Almıyor yani.
Kafam mı basmıyor yani? Öyle mi diyorsun bana?
Basmıyor işte.
Yani ben embesil miyim?
Evet aynen öyle. <laughs> Estağfurullah abi.
Ne bileyim yani. Öyle mi, öyle mi ifade ediyorsun?
Estağfurullah. Ama hayır alacağını aldın. Zorlamanın şansını zorlamanın ne anlamı vardı abi? Ben söyle de ki
Sen söylemedin mi bana otur doksan ikiye, otur doksan ikiye. Oturttun beni, ondan sonra oturttular bana.
tamam oturttururuz biz de abi. Ben sana on iki buçuk yirmi beş oyna demedim yani.
Ha. Kaç oynayayım?
Ha böyle devam et işte. Zaten alacağını aldın Allah'a şükür.
Verin reklam parasını, devam edeyim oynayayım kardeşim.
Vereceğim abi sana.
Tamam.
Özel geleceğim vereceğim abi.
İçelim.
İç abi. İçtiği şey de kola abi ya. Neyse.
İçinde ne var onun bilmem ama sen. En pahalı içkinizden koydurttum.
Ya bırak.
En pahalısından.
Bırak bu ayakları yanımda açtı çocuk.
Tolga, en pahalı içkiniz ne abim? En pahalısı nedir? Tamam. Bir Blue Label duble getirin abim bana.
Yok ya çok çarpar marpar ya bu. Bakma boyu boyu bu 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 boyu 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 uzun.
Oğlum müşteriye nasıl davranıyorsunuz? Getirin dedim, getireceksin. İçerim veya içmem. İçmezsem cebime döker götürürüm.
He he tabii. Geçen yine söylemiştim de. Ahmet abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Dünyanın en pahalı viskisi sence kaç para olabilir?
Vallahi iki milyon dolar herhalde.
Yemin edeyim ya böyle bir şey yok. İnternetten baktım.
Ha.
Marios mu bir şey vardı. bir milyon iki yüz elli bin dolar mı? Böyle bir viski olur mu ya?
Peki en pahalı Pro'yu biliyor musun?
Yok onu bilmiyorum.
O ondan da pahalı.
Yok canım.
Tabii. Bakire kızların bacaklarında yapılıyor. Bakire.
E ne olmuş yani böyle bir şey?
E ne olmuşunu bilmiyorum işte.
bir milyon iki yüz bin dolar.
Ona soracaksın işte. Küba'daki adama sor. <laughs> Ben Kübacı mıyım?
Hemen zaten şey bitsin hemen ara, ona da bakacağım. Ne kadarmış diye. Ben inanamadım ama ya o bir milyon iki yüz bin dolara.
Bülent bak, bu yüz lira, bu elli lira, bunlar yirmi beş lira. Bu da yetmiş beş lira. Toplayabildin mi?
Bak Volkan yok, kazanıyoruz gördün mü?
Ha. Hani Volkan nerede?
Yok yok gelmesin o ya. Uğur, uğursuz o.
Ahmet abi de oynuyor bu oyunu be. Çok. Bak altı yüz yirmi beş bin lira verdi. Galiba oyalayacak beni bu iki buçuk. T hanım gelene kadar bunun içinde.
Hadi bir yonca daha alalım da bari. Ben sana o yüzden dedim ya. Hesapta parayı tut, hesapta parayı, hesapta parayı tutmayacaksın abi.
Bülent bütün bu konuştuklarımızı. Abi
Hemen şey eskisi gibi olacaksın. Eski Ahmet. Geleceksin, oynayacaksın, gideceksin.
para bitti, para bitti. Parayı geri aldım ben.
Tamam biliyorum, anlattın zaten. Ha, al, a, anlattın zaten.
Gitti. Bugün teslim aldım. Gittim teslim aldım bugün. Gittim çocuğuyla beraber sür dedim babana verdim.
Arabayı aldın.
Aldım.
Ha, güle güle kullansın.
Allah kaza vermesin.
Amin. Amin.
Herkese nasip olsun.
O yüzden eski eski Ahmet ol şimdi, anladın mı?
Allah herkese nasip etsin Bülent'ciğim.
Amin. Amin.
Ben e, iki üç kez yaşadım ben Viva'da bunu. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Ama o yedi yüz sekiz numaralı makinede on tur daha vursaydım, tamam mı? Ben kesin üç yüz altmışı alırdım orada.
İşte.
on tur bak, on tur. on tur vurmadım. Kalktık makineden on tur sonra güm.
O üç yüz küsür verdiği zaman değil mi?
Evet, iki yüz kırk dört ortaya aldıydı.
He,
üç yüz altmış idi. iki yüz kırk dört ortaydı, onu aldı. Nasibimiz o bürüymüş ya, ne yapalım?
aynen öyle.
Kısmet.
Kısmetinde neyse o.
Ha.
kırk beş kısmetinde bak kırk beş var yani. kırk beşlik.
kırk beş bin aldık şimdi, kırk beş bin aldık.
Tamam. O zaman öpüyorum seni abi. Şansın bol olsun.
Eyvallah Bülent'ciğim.
Görüşürüz abicim.
Bol bol çekimler yap Bülent'ciğim.
Eyvallah abicim.
Senin mesleğin, mesleğin bu, işin bu senin.
Beraber de çekeriz abi.
Bol bol çekim yap.
İyi, iyi çekerim biliyorsun abi.
Çok, çok.
Evet abi.